Ben sana ne dedim? Ha? Bunu Ferhat'a söylersen Ferhat'ın hayatı yıkılır demedim mi?
Siz bu kadar korkuyor musunuz gerçekten Ferhat'ın gerçeği öğrenmesinden?
Tabii ki korkuyorum. Oğlumun yıkılmasından korkuyorum.
Oğlunuzun yıkılmasından? Ben ilk başta beni kandırmak, inandırmak için böyle söylüyorsunuz sanıyordum ama durum sandığımdan da vahim. Siz kendi kendinizi kandırmışsınız Yeter Hanım.
Benim yaptıklarımı yargılamak, sorgulamak sana düşmez gelin. Ferhat'la ayrılığın eşiğine gelmişsiniz. Ama her ne olduysa yine tutmuş seni kolundan getirmiş buraya. Kim kimi neye ikna etti bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Beni ilgilendiren tek şey oğlumun yıkılması.
Dürüst olun Yeter Hanım, dürüst. Dürüst olun. Siz zaten gerçekten bunu düşünen bir anne olsaydınız vakti zamanında oğlunuzu bu pisliğin içine atmaya kıyamazdınız. O yüzden şimdi oğlu yanacak diye endişe eden anne pozunu bir kenara bırakın. Beni de rahat bırakın. Olur mu? Lütfen.
Hayırdır oğlum, yine ateş alıp gelmişsin.
Yakmaya çalışan çok sıkıntı yok. Dayı, ben sana doktora dokunulmayacak demedim mi?
Aslı'ya mı bir şey oldu? O mesele bitti dememiş miydin?
Ben bitti dediysem sen defterini dürmeye mi karar verdin? Sen beni hiç anlamamışsın be dayı. Ben dokunulmayacak dedim.
Benim anladığım Aslı'ya bir şey oldu. Her zamanki gibi ben yine töhmet altındayım.
Aslı'yı biri kaçırmaya hatta öldürmeye kalktı. Biri. Şirin de bir hikaye söyledi biliyor musun? Gerçi lavuğu Cem yakaladı. O Cem başkomiser var ya, o yakaladı. Birazdan öter. Bakalım bunun altından kim çıkacak? Ben düşünüyorum senden başka kim olabilir?
Tabii ki Şahin.
Aslında benim varlığım Namık'ın işine yaradı. Artık işlediği günahları ve suçları yükleyebileceği ve insanların da ha o yapmıştır diyebileceği bir adam var. Şahin Ciga.
Hiç sanmıyorum.
Onun davasını güden adamlar var diyen sen değil miydin? Arabayı, silahları kapımızın önüne getirip bırakan.
Bana masal anlatmayı kes. Ben bir masaldan başka da masal sevmiyorum ha. Yok üç dört yıl önce Aslı birini ameliyat ederken adamı öldürmüş de onun oğluymuş da falanmış da filanmış da. Gazeller. Yemem ben dayı.
Ne tuhaf. Yine suçlu ben oluyorum. Bu iki meseleyi nasıl birbirine bağladın çok merak ediyorum doğrusu.
Öyle hiç kimse üç dört yıl oturup ondan sonra babamın ölümüne sebep olan doktoru gideyim öldüreyim demez. Tabii kimse bir şey fısıldamadıysa kulağına.
Şahin'in elinin kolunun nerelere uzandığını anlatmıştım sana.
Bana şimdi Şahin'den Mahin'den bahsetme dayı. Bu tam da senin işin. Öyle Şahin'in davasını güden birileri varsa gelir karşımıza üç beş tane sıkar, biz sıkarız, hiç fark etmez yani, olur biter, anladın mı? Biz seninle helalleştik değil mi? Ne dedik? Kardeşime ya da doktora bir şey olursa kim kime sıkarsa dedik. Ben sözümdeyim ha. Sen de sözünde dur. Çıkma. O lavuk ötecek. Dua et senin ismini ötmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.